Post Aktüel Görüntülü Haber Merkezi sunar.
DAVA düzenlediği salon toplantısıyla adaylarını tanıttı. Mülheim an der Ruhr, Murat Ali Bilah, Almanya'da kurulan ve yöneticilerinin Türkiye kökenli olduğu Çeşitlilik ve Uyanış İçin Demokratik İttifak Platformu, DAVA, Mülheim an der Ruhr'da özel bir düğün salonunda düzenlediği toplantı ile dokuz Haziran'da yapılacak olan Avrupa Parlamentosu seçimlerindeki adaylarını tanıttı. Avrupa Parlamentosu'nda Barış ve Aile İçin Dava başlığı ile düzenlenen toplantının moderatörlüğünü Tahir Özkan yaptı. Toplantıda konuk olarak yer alan Ahmet Günaydın ve Muhammet Al birer selamlama konuşması yaparak, Almanya'da vatandaşlarımızın seçime katılmalarının önemi hakkında bilgilendirme yaptılar. Misafirlerin konuşmalarından sonra adaylar tek tek sahneye çağrıldı ve kendilerini tanıtarak davanın hedefleri ve vizyonu hakkında açıklamalarda bulundular. Toplantının iki de özel misafiri vardı. Solingen'de yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihinde evlerinin kundaklanması sonucu yakınlarını kaybeden Genç ailesinden Kamil ve Hatice Genç misafir olarak salonda yer alarak davaya destekçi oldular.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ettik. Ah şöyle bir de el ele abi. Harika. Muhammed hocam sende var mı rozet? Vallahi artık bilmiyorum. Ali abi
Yapmasana kardeşim.
E dağıtıyorum genelde şey.
Harika.
Kaç tane verdim? Rica ederim.
Siyah, siyahı da güzel diyor.
Evet, Biz Beşiktaşlıyız.
Beyazı da çok güzel oldu, siyahı da çok güzel oldu. Seninkine pek durmamış.
Rozet takmak falan. Öğreniyor bu işleri yani.
Teşekkür ederim.
Abi burayı da zoom yap ya.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Bak Celal kardeşim burayı zoomla biraz daha. Çizim miydi neydi bu ya? Bak beyazın çok da güzel yakıştı. Ben sana söyleyeyim.
Hayırlı olsun.
Mustafa, Doktor Mustafa'ya dersin ki bana dersin sekreterim olarak bir tane şey takmadın bak Ali Bey taktı dersin.
Bugün burada Dava Partisi'nin en güzel anlarından birisini yaşayacağız inşallah. Çünkü çok değerli adaylarımız var. Çünkü biz insanız. İnsanın bir duruşu olur. Öyle mi? Bir davası olur. İnşallah davamız burada yola çıktı.
Dolayısıyla ben şunu ifade etmek istiyorum. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadınız. Bu vesileyle hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Sözü asıl sahipleri burada inşallah. Onlar konuşacaklar, biz de kendilerini dinleyeceğiz. Bu vesileyle tekrar hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
E, malumunuz e, Duisburg ve çevresinde Avrupa Parlamentosu seçimlerinde çok büyük katkı sağlayacak büyük bir potansiyel mevcut. Ve bu e, doğrultuda bugün aramızda bulunan Duisburg, Mülheim, Oberhausen ve bölgelerin, çevre bölgelerden gelen tüm siz değerli dostlara, gönüldaşlarımıza da e, te, canı gönülden teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Yani her başlangıç zordur biliyorsunuz. Dava hareketinin başlangıcı çok hızlı başladı aslında. Başkalarının e, aylarca yapması gereken reklam şeyi anında oluştu kendiliğinden. Ben burada sadece bir konuyu vurgulayarak fazla heyecanınızı zorlamadan değerli hatiplerimize mikrofonu e, takdim edeceğim. Değerli dostlar, Almanya'da altmışıncı yılını kutladığımız e, göç yılının, göçün başlangıcının altmışıncı altmışıncı yılını kutladığımız şu günlerde maalesef görüyoruz ki sorunlarımızın bir kısmı hala olduğu yerde duruyor. Bunlar kısmen din kökenli sorunlarımız, kısmen kültürel ve sosyolojiden oluşan sorunlar. Aslında bu sorunlarımız çözülebilir sorunlar. Fakat içimizden insanların siyaset arenasında bizi gerektiği şekilde temsil etme hakkını elde edemedikleri için bu sorunlar olduğu yerde kalıyor. Ve sorunlar yumağı gittikçe daha da büyüyor. Son olarak pandemi hadisesi olduktan sonra bazı sorunlar daha e, Alman siyasiler tarafından da, içinde bulunduğumuz ülkenin siyasileri tarafından da dillendirilmeye başladı. Nedir bunlardan bir tanesi? Örneğin Almanya bir göç ülkesi ama göç ülkesini kabul etmeleri daha beş altı yıla dayanıyor. Halbuki Almanya uzun yıllardır göç ülkesi. Ve şu anda mevcut Alman e, kaynaklara göre, yani verilere göre Almanya'nın yılda beş yüz bin işçi, sadece resmi rakamlar bunlar, dışarıdan e, kalifiye işçiye e, ihtiyaçları var. Bunlar resmi rakamlar. Hal böyleyken neden yabancı düşmanlığı da paralelinde bu kadar büyüyebiliyor? Hatta ırkçı bir parti neredeyse birinci parti olma yolunda. Yani şu an ikinci parti konumunda biliyorsunuz. Hatta bazı eyaletlerde birinci parti konumunda. Halbuki Alman siyasetçilerimiz, parlamentoda halkı temsil eden insanlar Göçün ehemmiyetini baştan anlatabilseler de Almanya'nın dışarıdan göçe, dışarıdan işçiye, kalifiye elemanlara ihtiyacı olduğunu anlatabilseler de yabancı düşmanlığı asla bu kadar ilerlemezdi. Solingen facialarını belki yaşamayabilirdik ve akabinde de ya, daha yakın tarihlerde yaşanan faciaları yaşamayabilirdik. Yani burada Almanya'nın toplumsal barış için, toplumsal birlik ve beraberlik için göçe, göç ehemmiyetini, dışarıdan kalifiye elemanların buraya gelmesinin önemini birinci ağızlardan, işte şansölyeden, Cumhurbaşkanından vesaire milletvekillerinden aşağıya doğru bütün bürokrat, üst düzey bürokratlardan bunları halkın duyması gerekiyor. Ama daha yeni yeni bunlar paylaşılmaya başladı. Dolayısıyla bu, tam da bu noktada dava hareketinin bu anlattığım konuları Alman parlamentolarında, Alman temsil makamlarında bizleri çok daha iyi ifade ederek bu sorunları dile getirebileceklerinden hiç şüphemiz yok. Bu bağlamda Fatih Zingal Bey'le Bey'e bu kutlu davasında, kutlu yolunda başarılar diliyorum. Doktor Ali İhsan Ünlü Bey'e ve diğer aday e, kardeşlerimize ve hasreten Sayın Tevfik Özcan Bey'e böyle bir güzel hareketi başlattığı için sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Davanız davamızdır. Yolunuz uğurlu olsun, açık olsun. Allah muvaffak eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinize Dava Partimizin toplantısına hoş geldin diyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Liebe Freundinnen und liebe Freunde, ich begrüße euch recht herzlich zu unserer heutigen Veranstaltung, sage Hallo und Selam Aleikum. Wir freuen uns, dass Sie so zahlreich erschienen sind. Mein Name ist Mehmet Tevfik Özcan. Ich bin Vorsitzender der Dava-Partei, die wir dieses Jahr am siebten Januar zweitausendvierundzwanzig gegründet haben. Ich war über dreißig Jahre lang in der S P D tätig, bei den Sozialdemokraten. Ich bin damals in den neunziger Jahren in die Sozialdemokratische Partei eingestiegen, weil ich die Ideale von Willy Brandt verinnerlicht hatte. Das waren unsere Ziele und die S P D war damals die Partei der Minderheiten in Deutschland, der religiösen Minderheiten, der ethnischen Minderheiten. Aber die S P D hat sich in den letzten dreißig Jahren sehr stark gewandelt, leider zum Negativen. Das hat angefangen mit Gerhard Schröder, mit Agenda zwanzig zehn, wo wir aktiv Politik betrieben haben gegen die eigene Wählerschaft. Gerhard Schröder hat zwar eine sehr gute Türkei-Politik betrieben, aber für unsere Partei selbst hat das eigentlich den Start gegeben für den Untergang. Dann kam die unsägliche Sarrazin-Affäre dazu. Sarrazin war einer der ganz großen Hunpolitiker innerhalb der S P D und das hat uns eins gezeigt: Man kann selbst in der S P D als großer Rassist Karriere machen und das hat uns damals schockiert.
Aber der Knackpunkt war, meine Damen und Herren, der zweite Juni zweitausendsechzehn. Der eine oder der andere kann sich sicherlich daran erinnern. Im Deutschen Bundestag wurde eine Resolution verabschiedet zum sogenannten Völkermord an den Armeniern, den es nicht gab. Das will ich ja nochmal ganz klar dokumentieren, den gab es nicht. Es ist eine politische Entscheidung. Wir leben in einem Rechtsstaat. Deutschland ist ein Rechtsstaat. Gerichtsentscheidungen sind für uns sehr viel wert. neunzehnhunderteinundzwanzig haben englische Gerichte geurteilt, dass es keinen Völkermord gab. Warum wird das in Deutschland nicht akzeptiert? Warum wird hier politische Entscheidungen getroffen? Und dagegen wehren wir uns. Kandidaten alle nach vorne zu mir bitten. Melanie Gündüz, Fatih Zingal, Mustafa Yoldas, Ali ihsan Ünlü, Mohamed Al-Husseini. Liebe Freundinnen und Freunde, vorhin wurde schon ein Begriff genannt, Dream Team. Das ist unser Dream Team, was antritt am neunten Juni zweitausendvierundzwanzig, um eure Interessen zu vertreten. Eure DAVA ist unsere DAVA, unsere DAVA ist eure DAVA. Dankeschön.
Evet, bugün Mülheim an der Ruhr şehrinde bir toplantımız oldu. Dava Partimizin bir toplantısı oldu. Çok değerli insanlarla bir araya geldik, istişare etme fırsatını bulduk. Bugün itibariyle özellikle Alman kamuoyunda, Alman siyasetinde iki yüzlülüğü dile getirdik. Özellikle Filistin-İsrail konusunu ele aldık ve burada toplumun bir parçası olduğunu ve kesinlikle ikinci sınıf vatandaş olmadığımızı vurguladık. Dolayısıyla siyasete atılmamızın sebeplerini tekrardan altını çizdik ve bugün itibariyle artık siyasette bir aktör olduğumuzun altını çizmek istedik. Dolayısıyla insanlarımızla birlikte bu siyasi hareketimizi başlatmak istiyoruz ve tüm vatandaşlarımızı dokuz Haziran Avrupa Parlamento seçimlerine davet ediyoruz. Her birey oyunu kullansın. Alman vatandaşı olan, on altı yaşından büyük olan vatandaşlarımız oylarını kullanabilirler. Oylarınıza talibiz. Teşekkür ederim.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.